Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Fela ve rabbike la yu'minu. Senin Rabbin için yemin ediyor. Rabbim kendisine yemin ediyor. La yu'minu. Kabul etmem, kesinlikle asla kabul etmem. Hatta yuhakkimü. Seni hakem kabul etmedikleri müddetçe fîmâ şecere beynehum, aralarındaki ihtilaflı olaylarda, çekişmeli olaylarda seni hakem kabul etmedikçe la yu'minu, ben de onları mümin olarak kabul etmiyorum. Sümme la yecidu, sonra da bir burukluk duymazlarsa enfusihim haracen mimma kadeyte, İçlerinde bir burukluk duymadıktan sonra senin getirdiğin düzene, senin verdiğin hükme razı gelmedikleri müddetçe ve yusellimu teslima, tam teslim olmadıktan sonra ben de onları la fela ve rabbike la yu'minu, onları Müslüman olarak kabul etmiyorum buyurmaktadır Yüce Rabbimiz. Ayet-i kerimeye bak. Bugün hangi işimiz Resulullah'ın sünnet-i seniyesine uygun oluyor? Bugün yaptığımız evlerimizdeki bugün yaşantımız, hayatımız, ev düzenimiz, ev nizamımız, sokak hayatımız, çarşımız, pazarımız, alışveriş yerlerimiz, hangisi Peygamber Efendimizin sistemine, düzenine, sünnet-i seniyesine uyuyor? Bugün Peygamber Efendimiz gelse, bize misafir olsa, halimizi görse, ailece toplanmış televizyonlarda dizileri, boşanma davalarını, ahlaksızlık dizileri seyrettiğimizi görse, televizyonu seyrettiğimizi görse, çocuklarımızın telefonlar elinde internetlere girdiğini görse, değişik bir başka odada çocuklarımızı internetlerde, büyüklerimiz baba çocuk babasını dinlemiyor, evde sevgi, saygı, hürmet yok. Sokağımıza çıksa kâsiyatun ariyat sokaklarımız giyinik çıplaklarla dolu. Bunlar mı benim ümmetim derse, sizler mi benim ümmetimsiniz derse ne diyeceğiz? Avrupa'nın modacısını, podacısını taklit eder durumdayız. Ama Peygamber Efendimizin ne giyim tarzı, ne giyim kuşamı, ne alışverişi, ne ev hayatı, ne sosyal hayatı, ne ticaret hayatı bizde asla yok. Biz elhamdülillah Müslümanız diyoruz ama hayatımız tamamen dışarıya adapte olmuşuz. Tamamen dünyaya adapte olmuşuz.
Peygamber Efendimiz çıksa çarşımıza baksa ki hep faizli bankalar, efendim kumarhaneler, efendim içki satan bakkallar, marketler, sizler mi benim ümmetimsiniz? Baksa ki statlar dolu, kahveler dolu, parklar dolu, camiler bomboş, alışveriş merkezleri dolu. Bunlar mı benim ümmetim derse ne cevap vereceğiz? Ya Cenab-ı Allah bizlere şuur nasip eylesin. İşte hatta yuhakkimu, seni hakem kabul etmedikleri müddetçe, aralarındaki ihtilaflı yollarda, çekişmeli yollarda senin hükmüne razı gelmedikleri müddetçe, fela ve rabbike la yu'minu, kabul etmem. Yemin ederim ki ben onları mümin olarak kabul etmem. Düşünmemiz lazım. Dünya hayatına dalıp da Peygamberimizin sünnetini, Rabbimizin emirlerini bir tarafa atamayız. Biz başıboş değiliz. Rabbim bizi göndermiş ki ona kulluk edelim, emirlerine itaat edelim. Gayret edelim, Rabbimizin emirlerine itaat etmek için mücadele edelim. Dünyaya nasıl sarılıyorsak Rabbimizin emirlerine de öyle sarılalım. Cenab-ı Allah ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin.